Eğilseydik çok kapıdan geçerdik de. Hep bu dik duruşumuzdan kaybettik.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni...
Biz dünyayı değiştirmek için yola çıktık. Olmadı. Dünyayı değiştiremedik. Dünyayı değiştiremedik ama dünya da bizi değiştiremedi.
Sıkıldı ruhum, düşer yine hüzün yüzümden. Avluda oturup bir sigara yakmış Leyla. Hasret dizinde.
Düşerim diye korkma, düşe kalka öğreniyor insan.
Kim dost, kim düşman, kim gerçek, kim yalan.
Hər aşiqin vəfalı bir nigara ehtiyacı var, sədaqətə, vəfaya etibara ehtiyacı var. Bu qış havanı könlümün bahara ehtiyacı var. Bu qış havanı könlümün bahara ehtiyacı var. Əsərlə dondurur məni küləklər ayrı ayrı.